Evet, herkese merhaba. Bugün size vazektomi yani erkek doğum kontrolü yönteminden bahsedeceğim. Maalesef doğum kontrolü yöntemi deyince sadece kadınlar akla geliyor. Ama aslında erkeklerde de çok kısa süren, çok basit bir cerrahi ile başarısı son derece yüksek bir yöntem olan vazektomi yaparak doğum kontrol yöntemi yapabilmekteyiz. Yurt dışında bu oranlar yüzde on beşlerdeyken Türkiye'de binde birlerde. Şimdi bir hastamıza vazektomi yaptık. Oldukça kısa sürdü işlem. İki tarafa giden tüpleri bağladık. Ağrısız, sızısız bir işlem. Merak edilen konular şu. Vazektomi sertleşmeyi bozmuyor. Herhangi bir etkisi yok. Boşalmayı şöyle.
Spermin gelmesini önlüyor.
Ancak prostatik sıvı ve diğer kanallardan gelen sıvının gelmesine mani olmuyor. Dolayısıyla bir miktar boşalma gerçekleşebiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu, vazektomi işleminin yapıldıktan sonra yaklaşık üç altı ay kadar mutlaka korunmalı ilişkiye girilmesi gerekiyor. Çünkü halihazırda orada bulunan spermler gelmeye devam ediyor ve mutlaka korunmasız ilişkiye başlamadan önce bir spermiyogram kontrolü görerek hiç sperm olmadığını teyit edersek ameliyatın yüzde yüz başarıya ulaştığını görmüş oluyoruz. Teşekkür ederiz.